Aa, benim kutum.
Bu ne?
<laughs>
Aşkım. Ne işe yarıyor bu?
Kırarsın, düzgün tut. Ne bu biliyor musun?
Yok.
Bilmiyorum ama lazım da bize bu. Ben hep diyorum bize böyle bir şey lazım diye.
Allah aşkına sence ne o?
Bu ana mum söndürücüymüş.
Ay gördün mü? Bak şimdi.
Ha?
Hayır.
Ha.
Kaç para verdin buna?
Al. Ne?
Sevinçten ne bak. Mumu sakın böyle üfleme, nefesin boşa gider. Böyle üflemeyin, tamam mı çocuklar? Şöyle. Olay bu. Olay bu, tekniğini bileceksin. Ben diyorum aylardan beri evde bir eksiğimiz var ama. Bak şimdi biz eskiden böyle üflerdik, söndürdük mumu oğlum. Tamam mı?
Nasıl?
Bedava. Bedava. Para yok. Ama bak bir eğitim veriyoruz burada. Eğitim. Temel bir eğitim veriyoruz burada. Okulda, okulda
Tamam. Babacığım merak etme, onu alamayacağım.
Hayır bak şimdi okulda bunu öğretmezler. Tamam mı kızım?
Tamam.
Nihat sen de dinle, okulda bunu öğretmezler. Bak mum böyle söndürülmez. Bak. Böyle mum söndürülmez. Nefesin boşa gidiyor. Yazık günah ciğerlerine içeride.
Hayır buradan atay.
Ha bak. Mumu böyle söndüreceksin. Bak. Nefesin boşa gitmesin. İçeride kompresör çalışıyor, hava üretiyor.
Ya ya.
Senin çeyizine bir tane bundan koyacağım. Kızım senin çeyizine de koyacağım bundan. Tamam mı? Senin karın kızar yoksa bu olmazsa. Senin de kocan... Aşkım şimdi bunun yeri burası mı?
Hı.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol.
Çok güzel bir yer seçmişsin.
Hadi tamam. Yeter soğuttun beni.